Keşke hiçbir zaman yangın çıkmasa. Ciğerlerimiz gidiyor tüm insanların, geleceğimizin, çocuklarımızın.
Gölgesinde serinlediğimiz, oksijenini içimize çektiğimiz bu yemyeşil alanlar küle döndü. Üzerimize küller yağıyor şu anda. Burası Marmaris Değirmenyanı bölgesi. Çıkan yangın sonrasında 4500 hektarlık alan zarar gördü ve yeşil siyah büründü.
Dumandan etkilendik. Ateşlere çok yaklaştık, evet. Sıkıntılar oldu ama sonuçta başardık yani.
Zordu. Kolay olan yerler de vardı ama zor. Yani çok zor ya. Bu ormanı yakanlar ne yapacak bilmiyorum. Böyle gitmez. Yani bir şekilde durdurmamız lazım bu yangınları. Uykusuz, yorgun, alışkınız zaten. Bünye alışmış zaten. Orman işçisi alışmış. Yeşil vatan yapmaya devam edeceğiz ya ülkeyi. Birileri yaksa da biz yeşil vatan yapmaya devam edeceğiz.